Ağrı'nın merkeze bağlı Ağılbaşı köyünde sekiz kişilik ailesiyle kimseye muhtaç olmamak adına sekiz yıl çobanlık yaparak kendi imkanlarıyla aldığı ahırı eve çeviren Mehmet Salih Elbin, ailesinin geçimini sağlayabilmek adına çobanlık yapıyor.
Hande.
Aldığı ahırı ikiye bölen ve evin bir kısmını mutfak ve banyo olarak kullanan aile, mutlu bir evde yaşamanın hayalini kuruyor.
Adam kata karacı. Adam kata karacı.
Sen de her çay derse tu jî here wan îskana halde her ca kevra.
Baba, baba, baba.
Ver. Sen çık. Mesela دخلتي tamam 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 دخلتي yani.
Hadi Ömer, hadi. E, hayatımı çobancılıkla yapıp geçindiriyorum öyle. E, bu ahırı aldım ben sekiz yıl önce. E, imkanım yoktu, ev yapamadım. Tuttum burada bir bölüm verdim ahırın ortasına. Bir tarafı e, oda olarak kullanıyorum. sekiz kişilik bir aile orada yaşıyoruz. Bu tarafı da e, mutfak niyetine, banyo niyetine kullanıyoruz. Yani e, büyüklerimize rica ediyorum. E, belediye başkanı olsun, e, milletvekilimiz olsun, e, valimiz olsun. Yani rica ediyoruz ondan. Sadece benim tek istediğim e, yani bir ev. Bir ev, yani yardım etsinler, bir ev yapsınlar bana, yeterlidir bana. E, geçim dünyasında sadece yani az da olsa çok da olsa çobancılık yapıyorum. Çocuklarımı geçindiriyorum. sekiz yıldır bu evde yaşıyorum. E, her hayat şartları ne olursa da olsun yine de mutlu bir aileyiz. E, hamdolsun buna da. Ama e, sadece tek ricamız bir ev. İmkanımız elverişli olmadığı için çocuklarımı da okutamadım. E, şu anda şu hastalıktan dolayı zaten okul olmadığı için internet yok, bir şey yok. Bu uzaktan eğitim diye bir şey var. Onu da çocuklarım ondan da faydalanmıyor. Yani buna da bir yetkililer bir el atsalar iyi olur. Benim çocuklarımın e, yani cahil kalmasınlar, okumak istesin, istiyorlar. E, en azından hiç olmazsa e, diplomalarını alsınlar. Evet, burada daha önce hayvanlar yaşıyordu. E, ondan sonra biraz imkanımız olduğu zaman oldu, burayı aldık. Yani gördüğünüz gibi her taraf açık. Yani imkan yok. E, diğer tarafı yaptık ama bu tarafa imkanımız yoktu. Yapamadık. Yetkililerden bir yardım istiyoruz. E, bu diğer tarafı yaptığımız zaman da biraz imkanlarımız sağ olsunlar, biraz daha komşular yardım etti. Yani öyle yaptık biz. Burası yemlik. Hayvanları yemli. Hayvanları şuraya bağlıyorlar. Burada e, bağladığı zaman buraya yem bırakıp hayvanlar yemiyorlar. Yemlik diyorlar buna. E, Burayı yani eve çevirdik. Kendi imkanları sağ olsunlar komşular yardımıyla. Kendi imkanlarımızla eve çevirdik. Şuraya bölüm verdik.
Şuraya bölüm verdik. Şöyle diğer tarafı oda niyetine kullanıyoruz. Buraya da mutfak banyo olarak kullanıyoruz. Şimdi şuraya bölüm verdik. Şuralar hayvanları yemli. Hani orada da anlattığım gibi şuralara hayvanları bağlıyoruz. Şu halkalara. Buralar yemlik. Burayı doldurduk. Yani burada oturup kalkıyoruz. sekiz kişilik bir aile burada oturup kalkıyoruz. Yani e, devlet yetkililerden rica ediyoruz. Yani bize bir el atsınlar. Sadece tek istediğimiz bir ev, bir çatımız olsun.
Burası bir ahırdı. Yani ilke böldük. Yani çok zor oldu. O zaman durumumuz iyi değildi. Şeydi hayat çoğu, kocam çobanlık yapıyordu. Ancak geçimi onunla yapıyorduk. sekiz yıldan çalıştı ancak bu ahırı aldık. Ancak bu, burası eve çevirdik. Yani tek istediğim çocuklarım okusun. En büyük kızım dört yaşındadır. Diğeri iki yaşında da okula gitmiyorlar. Çünkü durumumuz iyi değildi. Hayat şartları iyi değildi. Zorduk. Onlar okumadık. Diğeri de üçü de okula gidiyordu. Onun için evde internet yok, şey yok. Onlar da okumuyor. Çocuklarımı okumak için destek istiyorum, yardım istiyorum. Bir ev istiyorum. Bir çatımız olsun, bir yuvamız olsun.
Diğer sene dörde gidiyordum ama şimdi okulu bıraktım. Babamın durumu böyle biraz bozuktu. O için başka bir köye gitmiştik. O köyde artık okumamı bırakmıştım. Orada çoban olduk. Yani köy, ineklerin önüne gidiyorduk. Okumak istiyorum ve diplomamı almak istiyorum. Matematik öğretmeni olmak istiyorum. Lütfen bize yardım edin.
elli tane kanaldan canlı yayın. Ama H D P'nin bırak canlı yayını. Akşam haberleri bir saniye bile miting yaptığına dair haber göremiyoruz.
Gerçek haberler tüm çıplaklığıyla artık cebinizde.
Yöneltilmiş bir hakaret sayar.
Duruş Haber uygulamasını indirin, gerçeklerden haberiniz olsun. Duruş Haber, Google ve Apple Store. İndirin, duruşunuz olsun.